Birçoğunuzun Testo Taylan'ın videosuyla tanımış olduğu, 24 yaşında çekmiş olduğu mukbang videolarıyla tanınan Efecan Kültür isimli TikTok fenomeni maalesef ki dün kaldırılmış olduğu hastanede hayatını kaybetti. Ölüm sebebi her ne kadar açıklanmamış olsa da aşırı kilodan dolayı olduğu zaten tahmin edilebilir bir şey. Efecan Kültür 2 yıl önce annesini kaybetmişti ve söylediğine göre bu olaydan sonra da kendini yemeğe vermişti. Daha önce de zayıf bir kişiliği yoktu fakat bu olay maalesef ki iyice kilo almasına sebep olmuştu. Ve bu yüzden de TikTok'ta mukbang yayınları yapmaya başlamış ve bu şekilde de bir kitle elde etmişti. Mukbang'in nasıl bir şey olduğunu zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Bu akım ilk olarak Güney Kore'de başlamış bir yemek yeme akımıdır. Yani içerik üreticileri büyük porsiyonlarda yemekler yerler ve bunları insanlarla paylaşırlar ki bu Türkiye'de çokça yapılan bir şey zaten. İzleyicisi de bir hayli fazla. Ancak elbette büyük porsiyonlarda yemek yediğiniz için de sağlığınıza bir hayli dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela yurt dışında mukbang dendiği zaman akla gelen ilk isimlerden bir tanesi Nikocado Avocado'ydu. Ki bu adam en son biliyorsunuz ki solunum cihazıyla nefes almaya başlamıştı. Yani sağlık durumu bir hayli kötüye gidiyordu. Fakat daha sonrasında ilginç bir şekilde bayağı bir kilo verdi. Fakat her ne kadar kilo vermiş olsa da elbette derisi bir hayli sarkmış ve sağlıksız bir durumda kendisi. Yani aşırı kilonun vermiş olduğu olumsuzlukları her ne kadar zayıflamış bile olsa halen daha taşıyor kendisi. İzlenmek için tüm bunlara değer miydi? Orası muamma. Çünkü artık geri dönüşü olmayan bir yola girdi. Ha bunu Efecan için söylemiyorum bu arada çünkü Efecan'ın olayı bambaşkaydı aslında. Yani annesini genç yaşta kaybetmiş bir insanla empati yapmak neredeyse imkansız bir şey bence. Umarım kimsenin başına böyle bir şey gelmez elbette. Fakat Efecan bu konuda aslında izleyicileri tarafından defalarca kez uyarılmıştı. Ama artık 2 yıl önce başına gelmiş olan bu olaydan sonra hayatı o kadar fazla değişmişti ki Efecan kendisini uyaran izleyicilerine de bir hayli sert davranıyordu. Mesela canlı yayınlarda izleyicileri sürekli olarak izlenme için böyle şeyler yapmaması gerektiğini, aksi takdirde sağlığından olacağını söylüyordu. Fakat Efecan bunu söyleyen insanlara ana avrat küfür edip engelliyordu. Yani böyle bir kötü huyu da maalesef ki vardı. Tabii ki yine de insanlar çok da fazla laf etmiyorlardı. Çünkü başına gelen şeyler herkesin kaldırabileceği şeyler değildi. Ki Efecan bu durumuna rağmen kilo vermek istiyordu bu arada. Testo Taylan'la çekmiş olduğu videoda sağlıklı besleneceğinden falan bahsediyordu. Yani bulunduğu durumdan o da elbette mutlu değildi. Ancak maalesef ki kendisi artık öyle bir duruma gelmişti ki yürüyemez haldeydi. Yani sağlıklı beslense bile bu çok uzun bir süreç olacaktı. Hareketli olmadığı için de elbette yine sağlıklı bir süreçte olmayacaktı. Bu yüzden bu noktada önemli olan şeylerden bir tanesi böyle bir duruma gelmemek zaten. Kilolu olmak bir sorun değil, yani bir şekilde zayıflarsınız ama aşırı derecede kilolu olmak büyük bir sorun. Çünkü bunun belli bir noktadan sonra geri dönüşü olmuyor. Gel gelelim mukbang akımına. Türkiye'de mukbang denince, yani aşırı fazla yemek yemek denince benim aklıma gelen ilk isimlerden bir tanesi Tuna Tavus oluyor. Ki ben daha önce kendisiyle bu konu hakkında da konuşmuştum. Kendisi sağ olsun konuyla ilgili bana güzel bir bilgilendirme yapmıştı ve sizlere de burada sunmak isterim. Mesela Tuna Tavus'un yapmış olduğu şey uzaktan her ne kadar sağlıksız gözükse de, ki sağlıksız bir şey zaten, ona bir şey demiyorum ama Tuna Tavus bunu yine de diğer insanlara nazaran en sağlıklı şekilde yapıyor. Yani adam neredeyse her ay zaten test yaptırıyor.
Ve sağlık değerlerini sürekli olarak kontrol ettiriyor. Bunun yanı sıra çekmiş olduğu videolar haricinde normal yaşamında sadece tavuk ve pilavla besleniyormuş. Yani baktığın zaman video içerisinde yemiş olduğu şeyler haricinde Tuna Tavus aslında bayağı sağlıklı besleniyor. Üstüne spor da yapıyor. Ki mukbang yapılacaksa zaten bu şekilde yapılmalı. Senin içeriğin çok fazla yemek yemekse eğer bu sağlık testlerini bir şekilde yaptırıyor olman lazım. Çünkü ister zayıf bir insan ol, ister kilolu, hiç fark etmez. Bir öğünde çok fazla yemek yemek sağlıksız bir şeydir dostlar. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Bu yüzden de mukbang akımı her ne kadar izleyenler için eğlenceli olsa da yapanlar için aslında bir o kadar da tehlikeli bir şey. Ve bu yüzden özellikle bu içeriği üreten içerik üreticilerin artık bundan sonra çok daha fazla dikkatli olması lazım. Hele ki bunu izlenme için yapacaksanız eğer hiç böyle bir topa girmenizi tavsiye etmiyorum. Emin olun YouTube'da izlenmenin farklı yolları da var. Yani sağlığınızdan olmak bir çözüm değil asla. Umarım demek istediklerimi anlamışsınızdır. Efecan Kültür için de çok da fazla diyebilecek bir şey yok. Allah rahmet eylesin. Umarım gittiği yerde mutlu olur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.